Allah'ın hükmünden kimse kaçabilir mi? Kaçamaz. Hani bir tane hikaye anlatılır. Bir gün bir aslanla bir tilki arkadaş olmuşlar. Tilki demiş ki aslan kardeş demiş, aslan abi demiş, abi diyor ona. Ben demiş sana hizmet edeyim demiş yanında. Sen de beni koru demiş, muhafaza et. Olur mu demiş. Olur demiş. Onun da işine gelmiş. Aslanlar çünkü çalışmayı sevmez. Aslan, hani bir söz vardır. Aslan yattığı yerden belli olur diye. O söz niye söylenmiş biliyor musunuz? Aslanın yattığı yer nedir? Pistir. O yüzden ormanlar kralı olan o hayvan, o aslan rahattır. Yattığı yeri temizlemez, pistir, pasaklıdır. Anlaşıldı mı? O da olur demiş. Tamam. Tamam mı? Tamam. Arkadaş olmuşlar. Tabii günler geçiyor böyle. Aslan onu muhafaza ediyor falan. Bir gün yukarıdan bir tane kartalın hızla geldiğini görmüş tilki. Fark etmiş. Hemen aslana sığınmış. Aslan abi demiş, kartal geliyor. Atlamış aslanın sırtına. Tabii aslanın sırtına atlasan ne olur? Aslan ona ne yapsın? Kartal gelmiş, avını almış kapmış. Tilki kaçırmış. Tilki yukarıdan bağırıyor. Hani beni koruyacaktın diyor. Ne oldu anlaşmamıza? Tilki kardeş diyor, ben seni ancak yerdekilerden koruyabilirim diyor. Göktekinden koruyamam ki. Gökten gelene ben bir şey yapamam demiş. Şimdi emir gökten gelince arkadaşlar, <laughs> emir göklerden gelince yerdekiler seni beni kurtaramaz. Sana bana fayda sağlayamaz. Emir Allah Azze ve Celle'nin katından geliyorsa eğer kimse bir şey yapabilir mi? Yapamaz.